Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere iğne büyüsünü anlatacağım. İğne büyüsü yapıldığında hayatınızda hastalık, sıkıntı, problem eksik olmaz. Bunun bozulması için de bu işlemi yapmanız gerekiyor. Bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alıp daha sonra bu kağıdı evinizin bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi ya da yirmi beş gün içinde hayatınızdaki bütün hastalıkların, rahatsızlıkların gittiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıp hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli. Bunu yapan herkese ücretsiz bakımını Instagram kanalında, Ercüment Hocam Instagram kanalında yapıyorum. Dediğim gibi tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum kardeşlerim. Merhaba kardeşlerim. Bazı kardeşlerimiz diyor hocam diyor zengin olmak için bir işlem var mı diyor. Bu da sizin zengin olmanızı, yani maddi anlamda güçlü olmanızı sağlayacak olan bir işlem. Bu hazırladığımız kağıdı nokta nokta koyduğunuz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra hocam ben de bu işlemi yapmak istiyorum dediğinizde hemen işlemi hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Ve bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazın. Hocam ben ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Üzerinizde büyü muska varsa ya da hayatınızda giden biri varsa geri gelmesi için ne gerekiyorsa ücretsiz yıldızname bakımında görüp size bilgisini veriyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyorum sizleri, hadi. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.